Eğer bir çare bulamazsak Ali abim Zümrüt'ü öldürecek. Bakışlarını fark ettin mi?
Ha, fark ettim. Sen takıl burada da ben bir Barbara bakayım.
Kelebeği ver.
Ne?
Kelebeği ver, cebinde biliyorum. Bak eğer vermezsen şimdi Ali abi Zıpkın abim Zümrüt'ü öldürmeye gidiyor diye bağırırım.
Ona gitmiyorum ki ben.
Ali abi!
Hop! Tamam ya. Tamam. Vallahi sen kardeş falan değilsin. Sen müneccimsin ya.
Sen burada çocuklarla kal, biraz sakinleş. Ben bir Sabit abime bakacağım. İki saatimiz var daha. Sakin kafayla düşünüp karar vereceğiz. Bak yoksa vallahi Ali abime söylerim, seni bağlar kendi gider.
Ya tamam ya. Tamam Gammas prenses. Tamam ya. Ne? Bana da pas atın bakayım. Tut. Allah seni.
Barbar polismiş. Barbar polismiş. Barbar polismiş. Barbar.
Sabit abi. Sabit abi Gülayşe nerede?
Gülayşe? Ben... Ben Gülayşe görmedim. Ben, Barbar.
Lan! Lan Gülayşe nerede? Gülayşe!
Zıpkın?
Gülayşe nerede?
Ne oluyor?
Gülayşe elimden kelebeği aldı.
Ne?
Zümrüt'ü kesmeye gitti galiba.
Mercan sen çocuklarla kal. Haydi.
Bana haber verin.
Lastikleri indirmiş.
Of Gülayşe be!
Koşun. Koşun.
Sevgili seyirciler, Eyüboğlu porseleni hepiniz bilirsiniz. Hepimiz Kütahya'da doğmuş bu köklü markanın porselenlerine bayılıyoruz. Kimimiz vitrinlerimizi süslüyor, kimimiz çeyizlerimize koyuyor, kimimiz misafirlerimize bu incecik zarif fincanlarla kahve servis ediyoruz. Ancak bilmediğiniz bir şey var. Eyüboğlu porselenin sahibinin yüreği bu incecik fincandan daha kırılgan. Tam yirmi üç yıldır kızının acısıyla kavruluyor. Kayıp kızının acısıyla. Nizam Eyüboğlu'nun sol yanı boş. Ama şimdilik Kayıp Var Aranıyor programında çok yakında kayıp kızlarını
Sol yanım dolacak be bir gün Hüma.
Dolacak tabii amcam.
aramaya başlıyoruz.
Çok yakında kavuşacağız birbirimize. İkimiz beraber sarılacağız sana. Sonra ben başımı kaldırıp bakacağım kuzenime. Sen yokken ben amcama çok sarıldım. Sarıldım ama senin yerini hep boş bıraktım diyeceğim.
Ne yapıyordur şimdi? İyi midir?